Hıdrellez'de bir yere çıkılmaz ama köyde avanak avanak gezmektense aklımızda Eğrigöl kaldı. Gidip bir bakalım gelelim, yolu açık mı?
Eğrigöl yolculuğuna başladık. Burası YouTuber Hasan Ay'ın geçtiği köprü. Meşhur.
İlk durak Aygır denilen mesire yeri. İsmini Bıyıklı Dayı'nın yolu koyduğumuz en çok uğrak yerimiz burası. Buradan başımıza bir iş gelmeden de geçemiyoruz tabi.
İlk vukuatı yaşadık. Bıyıklı Dayı'nın yolunda.
En azından üstüme düşmedi motor yine. Gezimize bir sıfır yenik başlıyoruz. Oraya çıkınca karşımızda Sarıot Gölü tabii ki. Karşı Orta Toroslar. Yola devam. Burası meşhur Mehmet'in sudan geçtiği yer. Evet, Mehmet şimdi sudan geçecek. Geçti ya la. Vallahi geçti ya olsun la.
Eskiden çöpte sucuk yapardık. Çöpte çorap yapmaya başladık anasını satayım ya. Bu ne iş ya?
Sazan gibi suya dalarsan olacak o.
Ne bileyim ben o kadar derin olduğunu ya. <laughs> Çöpte çorap. <laughs> Bir daha yedek ayakkabı, çorap, pantolon, atlet. Bunları unutmamak lazım. Kulağımıza küpe olmalı.
Bak. İdare eder.
Bir gün buralarda ölür kalırsam beni kar sularıyla yıkasınlar.
Ey yavrum ey.
Sudan geçişin bir de dönüşü olacaktı. O da böyle oldu. Yeniden sırılsıklam. <laughs>
Ey Allah'ım ya Rabbim. Çöpte sucuk, çöpte çoraptan sonra çöpte pantolon oldu şimdi de. Zatürreye karmadan yolumuz uzun daha.
Yakında da onu da soyar.
<laughs> O da ıslak da onu soyamayacağız. Sen gel şu dağları geçmeye kalk. Hey yavrum hey. Ne yağmış ama be. Eğrigöl buraların arkasında. Başka bir zamana kaldı muhtemelen. Son durak burası. Ne oluyor lan?
Vurulmuşum toprağına taşına, yerde gezen gökte uçan kuşuna. Toprağına taşına vurulmuşum. Ey beni izleyen kardeşlerim, işte benim çiğdem kokulu memleketim. Ekin biçtim tarlalarında demet demet. Kaval çaldım, koyun güttüm yaylalarında. Kolumu yastık yaptım düzünde bayırında. Kesemde bereket, gönlümde servetim. Dizimde kuvvet, torbamda katık, damarlarımda dolaşan memleketim. Nice türküler yakıldı senin için. Destanlar yazıldı bayrak bayrak. Davullar vuruldu dize geldi zeybeklerin. Kapında nöbet tuttu yıllar yılı. Gençliğim, heyecanım, gayretim, gözümde nur, içimde sevgi. Elimde saz, dilimde türkü, memleketim. Gözlerin ne güzel deniz mavisi. Ormanların urban olmuş yeşil yeşil. Uzanır kolların nehirler boyu. Sıcak kucağında saadetim, benim çiğdem kokulu memleketim.